Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. yedi Ağustos bültenini Cuma günü değerlendireceğiz ve tabii ki de e, günlük olarak elimizden geldiği kadarıyla bültende e, zengin olduğu müddetçe hem bir buçuk gol üst hem de karşılıklı gol varla ilgili tahminlerimizi, daha doğrusu sistemsel olarak bizim yapmış olduğumuz taktiklere göre uyuyan karşılaşmaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün sekiz maç paylaşıyoruz sizlerle. dört tane bir buçuk gol üst, dört tane de K G var karşılaşmamız olacak. E, maçlarımızı tabii bültenin e, yoğunluğuna göre baktık. Gerçekten Cuma bülteni pek zengin değil ama yine de sekiz maç sizlerle paylaşalım dedik. sekiz maç e, bizim sistemimize göre uyuyor. E, elimizden geldiği kadarıyla e, maçları çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de hedefimiz sekizde sekiz ama bazen de e, olmayabiliyor. Yeri geliyor. E, mesela dünkü maçlarda, verdiğimiz maçlarda on dört karşılaşmada e, tabii oynanan karşılaşmalar var. Bayağı e, sekiz dokuzu geldiydi. E, şu anda oynayan, oynanan karşılaşmalar var. Onlara da bakmamız lazım. Yani dünkü videomuzu izlerseniz arkadaşlar, daha doğrusu iki gün evvelki videomuzu, hem e, dünün hem de evvelsi günün e, beş altı Ağustos e, videosunu izlerseniz oradan da zaten e, başarı oranının ne kadar olduğunu göreceksiniz. Ya veya ondan önceki üç tane videoyu bakarsanız zaten e, cumartesi, pazar ve pazartesi e, bülteniyle ilgili e, videolarımıza bakarsanız orada da e, yeri geliyor dörtte dört, beşte beş gibi iyi sonuçlar elde ettik. Bu sonuçları elde etmemiz için sizlerin desteği e, ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. E, yorum ve görüşlerimiz bölümünü mutlaka e, doldurun arkadaşlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. E, sizin mesajlarınız bizim için çok önemli. Ki bizler de en azından bu mesajlara bakarak, dayanarak en azından elimizden geldiği kadarıyla e, hem bilgi sahibi hem de fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ondan dolayı e, bol bol yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki de videomuzu ve kanalımızı paylaşırsanız sosyal medyada çok seviniriz. Örneğin Facebook'ta Muster İddaa adında e, kanalımızın e, Facebook sayfası var. Oradan da e, bizleri desteklemiş olursunuz. Hemen maçlarımıza geçelim. Bakalım hangi maçlarımız var. E, şöyle bir göz atalım. E, bir buçuk gol üst taktiği ile ilgili fazla bilgi vermeyeceğim. Onunla ilgili detaylı bir şekilde e, videomuzda, videonun sonunda zaten ekranlarda oluyor. Hem bir buçuk gol üst hem de K G var taktiğin e, videoları e, mevcut. Orada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bir buçuk gol üstü es geçim, K G var ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, sorularınız varsa ama sorabilirsiniz e, memnuniyetle. Burada bir buçuk gol üst ile ilgili bir soru vardı. Deplasman takımının favori olduğu zaman e, karşılaşmasını alabilir miyiz? Evet, alabilirsiniz arkadaşlar. Aynısı deplasman takımındaki maçlar için de geçerli. Yani Favori illaki ev sahibi olmak zorunda değil. Deplasmandaki favoriyi de alabilirsiniz. Yani bu taktiği burada da uygulayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Çünkü taktik bu şekilde de işliyor. E, uyumlu oluyor. Böyle bir soru gelmişti. Onu da yanıtlamış olduk bu şekilde. Başka sorularınız da varsa seve seve yanıtlarız. Gelelim şimdi dört karşılaşmamıza Cuma günüyle ilgili. İlk karşılaşmamız e, İran'dan olacak. E, Persepolis e, Zob Ahan karşılaşması. E, bu karşılaşmada en az iki gol bekliyoruz. E, Persepolis favori. Son oynadığı karşılaşmada e, sadece bir bir bitmiş. E, ondan dolayı e, bu e, bizim sistemimize uyuyor. Bakalım e, iki gol bekliyoruz en azından bu karşılaşmada. Beyaz Rusya'da Dinamo Minsk e, Smolevichi karşılaşması. Burada da e, Dinamo Minsk favori. En az iki gol bekliyoruz. Saat yirmide başlayacak karşılaşma. İrlanda birinci Lig'de Saint Patrick's Finn Harps karşılaşması. Bu karşılaşmada da en az iki gol bekliyoruz. Saint Patrick's favori. E, bu karşılaşmada en az iki gol beklentimiz var. Ve günün dördüncü ve son maçı e, Cuiabá Grêmio karşılaşması Brezilya ikinci Ligi'nden. Bu karşılaşmada Cuiabá e, favori. E, Grêmio bakalım e, deplasmanda da gol atma başarısında bulunacak mı? Göreceğiz. E, en azından iki gol bekliyoruz bu karşılaşmada arkadaşlar. Evet, bir buçuk gol üstle ilgili e, maçlarımız bu şekilde. Tekrarlayalım. Brezilya'dan Cuiabá Grêmio, İrlanda'da Saint Patrick Finn Harp, Beyaz Rusya, ya da Belarus'tan Dinamo Minsk Smolevichi ve İran'da Persepolis Zob Ahan karşılaşması. Bu karşılaşmalarda iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Bazen iki gol açılmayabilir bültenlerde. Bir buçuk gol üst açılmayabilir. Ya oran düşük olduğu için, çok düşük olduğu için ya da e, iddaanın verdiği bültene göre e, olmadığı için, yani bültene yer vermedikleri için. Ondan dolayı e, yer vermeyen karşılaşmaları iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Sistemle oynayabilirsiniz. Çünkü bu karşılaşmaların iki buçuk gol üstü e, oranları çok yüksek. Evet, şimdi gelelim K G var maçlarımıza. Orayı da hemen sizinle paylaşalım. Ve e, K G varla ilgili maçları paylaşmadan önce e, arkadaşlar sistemle ilgili e, kısa bir özet geçelim. Çünkü e, K G var oranı tabii daha biraz yüksek. E, tutturma oranı da fena değil. İyi gidiyoruz. E, burada arkadaşlar önemli olan e, oranlara bakmamız lazım. İki takımın oranı denk olması lazım. Sonrasında da e, ev sahibi takımının son oynamış olduğu üç karşılaşması, evinde oynamış olduğu üç karşılaşma çok önemli. Evinde oynadı.
Deplasman takımında son oynamış olduğu üç karşılaşmasına bakıyoruz. Yani deplasmanda oynadığı maçlara bakmıyoruz. Son oynadığı üç maça bakıyoruz. Aradaki fark bu. Evinde oynayan takımın sadece evindeki son üç maçı, deplasmanda oynayan takımın da sadece son üç karşılaşmasına bakıyoruz. Ondan sonra da e, tabii oranlara baktıktan sonra denk oranlara bakmamız lazım. Yani birbirlerine çok denk olacak. sıfır onda yirmilik, otuzluk bir fark olabilir. Ama bu tip oranlar varsa mesela iki yirmi beş, iki kırk beş mesela galibiyetlerine, iki kırk, iki kırk mesela benzeri oranlar da olabilir. Bu tip oranlar olduğu zaman o maçı alıyoruz ve ondan sonra da o kriterlere bakarak uyuyor mu uymuyor mu e, sonucuna varıyoruz. Hemen dört karşılaşmamızı sizinle paylaşalım. Gerçekten güzel maçlar var. Birincisi hemen Avustralya'da saat on iki buçukta başlayacak Western United Western Sydney karşılaşması. Western United burada bizim sistemimize göre son oynamış olduğu üç karşılaşmanın ikisinde gol yemiş olması lazım. Aynen o şekilde var. Western City'de burada son üç maçın ikisinde karşılıklı golle bitmiş olması lazım. O da var. Yani sistemimize uyuyor, uyuyor. Burada K G var bekliyoruz arkadaşlar. E, bu karşılaşmada. Letonya'da Metta Daugavpils karşılaşması. Bu karşılaşmada karşılıklı gol bekliyoruz. Saat on sekizde başlayacak arkadaşlar. Ee, bu maçta karşılıklı gol ve bol gol bekliyoruz. İsviçre'de Vaduz Thun'a ağırlıyor. Ee, bu karşılaşmada da e, karşılıklı gol bekliyoruz arkadaşlar. Vaduz Thun karşılaşmasında. Ve Paraguay Ligi'nde de ligler başlıyor. Guarani Nacional karşılaşması. Bu karşılaşmada da e, karşılıklı gol bekliyoruz. Saat yirmi üçte başlayacak bu karşılaşmada. Evet. Paraguay'dan Guarani Nacional Vaduz Thun karşılaşması, Metta Daugavpils ve Western United Western Sydney karşılaşması. Avustralya Ligi'nden e, karşılaşmayı e, sizlerle paylaştık. Evet, dört tane K G var. dört tane de bir buçuk gol üst karşılaşmamız e, paylaşmış olduk. Evet. Şimdi paylaşım sırası sizde. Sizler de bol bol e, kanalımızı paylaşıp yorum ve görüşlerinizi atarsanız çok seviniriz. E, taktik videolarımızla ilgili e, şu anda hatta görüyorsunuzdur. E, detayları buradan izleyebilirsiniz. E, yeni bir videomuzda, yeni e, tahminlerimizde e, Cumartesi bülteniyle tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. E, şansınız bol olsun. E, umarım e, güzel bir e, sonucu birlikte elde etmiş oluruz e, arkadaşlar. E, yarın tekrar görüşmek üzere.